Değerli dostlar, ilk videomuzda Yavuz, Venüs ve Panter vardı. Bugün ikinci videomuzu çekmekteyiz. Büyük bir aradan sonra Yavuz'u bu arkadaşlardan ayırdık. Çünkü Yavuz bu arkadaşlara rahat vermiyordu. Özellikle yemek yerken. Şimdi de Venüs kızımız Panter'e rahat vermiyor yemek yerken. Burada bunların biraz daha büyümesini bekleyip biraz sonra e, Yavuz'u da göreceğiz. Onlar gibi, onun gibi bunları da dışarıya alacağız. Koyun ağılından bunları da çıkarmış olacağız arkadaşlar. Burası da koyun ağılımız. Yavuz'umuz da buraya hemen koyunları damdan hemen damın dibindeki boşluğa saldığımız yerin dibine, güneş görmeleri için saldığımız yerin hemen arkasına Yavuz'umuzu koyduk. Yavuz'umuz da burada. Evet. Evet, bunları salamıyorum arkadaşlar. Tavuklara hemen sarıyorlar. Geçen gün Yavuz'u koyuna götürmek istedik. Bizim burada bir de kedilerimiz var. Ee, kedilerimizden e, şey yapamadı. Kedilerimizin arkasında koşmaktan bizimle gelmedi. Şimdi bakalım. Evet, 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 evet. Bu Yavuz biraz ısırıyor. <laughs> Oyun oynarken pantolonumuzu ısırıyor bu kerata. Evet. Şöyle bak. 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 Bak, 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 bak. Dur, dur. Dur.